Şimdi ikinci yükleme adresindeyim. Aracımda parça parça farklı farklı şirketlerin malları olduğu için Raben'deyim. Burası bir nakliye şirketi. Şimdi inip Dorsemin de videosunu kaydını oluşturacağım. Buradan bu şekilde çıktığımla alakalı. Olur da eksik bir yükleme yapılırsa yüklemeyi ben kendim yapamadığım için bu kadar malı da tek tek sayamayacağım için sıkıntı oluşmasın diye benim için ve şirketimle arasında problem oluşmasın diye video kaydı oluşturacağım. Umarım siz de bu gibi durumlara yeni başlıyorsanız özellikle dikkat etmeye çalışın. Çünkü eksik ürün yüklerler, ben yükleme yerinden bu şekilde çıktım diyebilirsiniz bu sayede. Şimdi görüyorsunuz parça parça incik çoncuk şeyler yüklemişler. Bisikletle benim çekil emirini de oraya üstüne koymuşlar. Ben bu malları sayamam. Ama fabrikadan çıkmadan böyle bir video oluşturursam kendimi her zaman ispat edebilirim. Bakın fabrikanın olduğu yer görünüyor. Her şeyi görüyorsunuz. Yani bu gibi durumlara dikkat edin. Özellikle de yeni başlıyorsanız kendinizi sakın sakın riske sokmayın. Şimdi gümrük adresine gidiyorum. Oradan da Ingolstadt'a geçeceğim. Alışmışız biz gece araç kullanmaya ve ben gece araç kullanmayı seviyorum. Bundan önceki işim de gece vardiyasındaydı. O yüzden ben gece alışkınım. Mecburen şimdi gündüz araç kullanacağız. Gümrük adresinde Zol'deyiz. Evrağımızı da kaşelettik. Şimdi gidebiliriz. Şimdi şunu anlatmak istiyorum size. Aracın kendinden, plakasından İzmir merkezi bir firmada çalıştığım belli. Firmamı göstermememin sebebi ileride bir kanal büyürse bana telif sıkıntısı yaşatmasın diye. Ki ben kapatabildiğim kadar kapattım, elimden geldiğince göstermemeye çalıştım diyebilmek için. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Gündüz araç kullanmanın bir kötü tarafı da şu. Şu gördüğünüz kırmızı nokta trafiğin tamamen durduğunu işaret ediyor. Bakın şimdi bu 7 saat 39 dakika gösteriyor ama bu daha fazla. Şu sarılar da yoldaki çalışmaların olduğu yer. Ben de şöyle yapacağım. Bakın burası da kırmızıya verdi şimdi. Nasıl oldu bu iş? Şimdi iş olmadı. Normalde niyetim şöyleydi. Buradan 3'ten gelebildiğim kadar Würzburg'un oraya gelecektim. Buradan aşağıya inecektim 7'den. Bu şekilde şuradan alttan Nürnberg'e ulaşacaktım. Nürnberg'in altından çıkacaktım. Gündüz araba kullanma istemememin sebebi de bu. Yani çok fazla trafik var. Yolda çok fazla çalışma var. Özellikle bu A3'te 76 kilometre çalışma var. Yani git git bitmiyor. Akşamleyin görmemişiz. Şimdi araç kamerasından videoları tekrardan izliyordum.
Nürnberg'in orada çalışma var A3'te biliyorsunuz. Mecburen son bir kısmına giriyorsun. O anda yani orada başka şeyler oldu. Farklı bir yola dönmek zorunda kaldım. Orada ışığın birini gördüm ama ikincisini, şu karşıdaki ışığı görmemişim. Arkamda da polis varmış. 225, 228 euro öptüler beni. O anda artık dalgınlıktan geçtik. Bakın şimdi ben kırmızı ışıkta geçtim. Araç kameralarından da arabamı takip ediyorum bir yandan da. Gidiyoruz hala. Beni takip ediyor mu diye yavaş geliyor. Biliyorum ben onu ama ben mecbur takip ediyorum. Başka yol yok. 3 kilometre sonra bir döner kavşak var. Ben aslında oraya gideceğim ama orada uygun bir yer buldu. Burada mıydı ya? Bak hala şey yapamıyorum, idrak edemiyorum durumu. Evet. Burada beni alıyor. Önceden scooter'ım vardı. Bundan bize 577 euro çakmışlar. Bu da kırmızı ışıkta geçtiğimiz için. İnşallah bir daha geçmeyiz. Allah korudu. Karşıdan taksi gelebilirdi. Başka bir araç gelebilirdi. Altımızı alabilirdik. Cinayete teşebbüs olurdu. Yani istemeyeceğimiz olaylar yaşanırdı. Giden 228 euromuz olsun ama öteki cezaya üzüldüm. Normalde ceza gelmeyeceğini söylediler ama bakın görüyorsunuz. Benim tutuklama emrim bu. Bir scooter yüzünden 10 gün hapis cezası almışım. Bakın şurada görüyorsunuz. Günlüğü 50 Euro'dan 10 gün yatmak zorundayım. Ya ödeyeceğim ya da tutuklama emriyle hapse girecektim. Ödedim geçtim. Ama siz siz olun, elektrikli scooter alıp buralarda binmeyin. Plaka alamıyorsanız. Sisli bir akşamda atlamaya başladık. Burası Almanya'dan Avusturya'ya girdiğimizde ilk park. Bilenler bilir zaten burayı. Atlamıyoruz. Dünkü yediğim hala 806 euroyu unutamıyorum. Ama bir şekilde çıkacağı varmış. Üzülmenin bir anlamı yok. Bilerek arkamdaki tırı önüme almak için yavaşladım. Şimdi bakın beni geçecek. Ben öndeki kendi firmamdan önce çıktım ama o benim arkama pusup geliyordu. Bilerek ben onun arkasına geçtim. Biraz yavaş giderek, başka bir şeyle uğraşıyormuş gibi gözükerek. Maksat burada Benim yakalanmamam. Burada herkes münferittir. Ceza da problem değil. Şirketim cezayı da ödüyor. Benim bir günüm kaybolacak. Avusturya polisi istese hepimizi her gece yakalar. Bizi burada bir adım bile attırtmazlar ama onlar da biliyor ki doz balalarını olabildiğince yaktıralım. Arada yakalayalım. Cezalarını keselim. Bu yol çalışmalarını, köprü çalışmalarını onların üstüne yaptıralım. Yani umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Yani ben işte o kadar kaçtım, geçtim, yaptım ettim. Hikaye. İsteseler bir tanemizi buradan geçirtmezler.
Burası Lanzelit'in yokuşu. Burada sağ tarafta bir tane petrol var. Burası çok güzel bir yer. Aslında bir gece burada kalıp kışın kar yağdığında o dağı seyretmek gerekiyor ama hiç benim buna fırsatım olmadı. Üzülüyorum bu duruma. Görüyorsunuz buradan yokuş hala çıkıyoruz. Çıkmaya çalışıyor. Dağ Türkçesi benim araba. Ama bir şekilde çıkıyor ve yolumuzu tamamlıyoruz.
Avusturya'da nasyonel yoldayız. Arkamdaki Türk tırlarını görebilirsiniz. Bilerek hızlı gitmiyorum kaybolmasın çocuklar diye. Onların aslında arabaları daha yeni ama Avusturya'nın içinde işte benim çalıştığım firma biraz daha nasıl diyeyim yamyam olduğu için bizi önlerine alıyorlar. Biz gidiyoruz. Sınırı geçmemize yaklaşık 6 kilometre falan var. Bilerek hızımı düşürdüm. Şimdiki olay için. Arkamdaki tırları önüme alacağım. Onlar benden daha önce gidecekler. Tabii Türkler bu çılgınlığı yapmaz. Ve ben de daha güvenli gitmiş olacağım. Onları önüme alarak kendimi rahatlatmış hissediyorum. Yani rahatlamış hissediyorum onlar önünde gidince. Sağ tarafta İtalya 1 kilometre tabelasını görüyorsunuz. 3 tane tıra beni geçmesine izin verdim bilerek. Ki onlar önümdeyken geçmek bana güven veriyor. Ben bu şekilde rahatlamış hissediyorum kendimi. İki tane Türk tırı geçti, bir de tanker geçti. Yani bunların arkasına kuzular gibi ben de şu anda geçtim. Zaten sağ tarafta bekleyen, takalarını değiştiren Türk tırlarını görüyorsunuz. Aha bir yere kokuşuyor, bir şey mi var acaba?
Nokta.
Yok, boş. Biraz biraz bu şekilde de geçtik.